Herkese merhaba. Geleceğin temettü şampiyonu hangi hisseler olabilir? Bugün bunu inceleyeceğim. Bu şirketler neden önemli? Bu şirketler temettü yatırımcılarının radarının altında kalmış şirketler. Temettü verimleri çok yüksek olmadığı için temettü yatırımcıları bunları daha keşfetmemiş olabilir. Ancak bu şirketler temettü verimlerini düzenli arttırdıkları için geleceğin temettü şampiyonu olabilirler. O yüzden bu şirketleri bugünden keşfetmemiz önemli. Ayrıca temettü bir şirketin finansal sağlığını gösterir. Bir şirket son zamanlarda temettüsünü arttırmaya başladıysa bu işleri daha iyi gidiyor demek olabilir. O yüzden de bu şirketleri keşfetmemiz bence çok önemli. Şimdi basit bir filtre yaptım. Geçmişte çok temettü dağıtmamış veya düşük dağıtmış. Son 3 senedir de temettüsünü düzenli arttırmış şirketler hangileri diye baktığımda 3 tane şirket karşıma çıktı. Gelin inceleyelim. Birinci şirketimiz Afyon Çimento. Afyon Çimento uzun yıllar temettü dağıtmadı. 2021'den sonra da temettü dağıtmaya başladı. Peki ne oldu da bir anda temettü dağıtmaya başladı diye baktığımda şirketin o senelerde yönetim kurulunun başkanının değiştiğini gördüm. Şimdi bildiğiniz üzere temettü kararları yönetim kurulunda alınıyor. O yüzden yönetim kurulundaki değişiklikler gerçekten temettü kararlarını etkileyebiliyor. Bu bir etki olmuş olabilir. Ayrıca şirketin cirosuna, bilançosuna baktığımda da 2022'den sonra çok güzel bir iyileşme görüyorum. Bu da temettü dağıtmasına olanak sağlamış. Ayrıca şirketin ana ortağı da Çimsa ve Çimsa bildiğiniz üzere globalde çok büyük yatırımlar yapıyor. Afyon'dan gelen temettü de Çimsa için önemli. Bu yüzden de Afyon son yıllarda temettü dağıtmaya başlamış ve de verimini artırıyor da olabilir. Peki gelecekte ne olur diye baktığımızda bu seneye de fena başlamamış şirket. Birçok şirketin bilançosu zarardayken Afyon fena gitmiyor. Seneye de ben temettüsünü arttıracağına %5-10'luk verimlere ulaşabileceğini düşünüyorum. Ayrıca şirket daha önce bir yatırım tamamlamıştı. 2017'de yeni tesislerini yapmıştı. 165 milyon dolar yatırım yaparak bu yeni tesislere geçmişti. Kapasitesini de 3 katına çıkarmıştı. O yüzden şirketin önünde de hani böyle çok büyük para harcayacağı büyük bir yatırım planı yok. O yüzden de temettü dağıtmasını ben gayet olası görüyorum. İkinci şirketimize baktığımızda da Logo Yazılım. Logo Yazılım da 2021'de temettü dağıtmaya başlamış. Ondan sonra arttırmış. Bu sene biraz yüzdesi düşmüş olsa da yine de düzenli bir temettü dağıtışı görüyoruz. Şimdi şirket 2025'e de aslında çok iyi bir karla başladı ama bu sizi aldatmasın. Burada bir Romanya'daki iştirakinde bir pay satışı yaptı. Oradan gelen para kâra yansıdığı için tek seferlik yüksek bir kar gözüktü.
Ama gelecekte o Romanya'da kalan paylarını da satabilir. Yine buradan da para gelebilir. Tabii bu şirketin nakit pozisyonunu iyileştirdiği için olumlu. Ve bunlar da şirketin temettü dağıtmasına olanak sağlıyor. Ayrıca Logo'nun çok güçlü bir yanı var arkadaşlar. Şirket son yıllarda bu tekrarlayan lisans gelirlerine çok abandı. Yani sürekli yeni yazılım satmaktansa mevcutları lisansa, aylık, yıllık aboneliklere bağlama yolunu seçti ve şu an gelirlerinin çok önemli bir kısmı bu tekrarlayan lisans gelirlerinden oluşuyor. Bu da şirkete düzenli bir gelir sağlıyor, üzerine koyarak gidebiliyor. O yüzden de gelecekte ben yine rahatça temettü dağıtacağını düşünüyorum. Bir de Logo'nun bonus bir kısmı var. Logo Ventures. Orada da bir sürü girişime yatırımlar yapıyor. Bu girişimlerde de sürpriz olur, birinden ikisinden böyle bir exit ederse bir anda oradan da güzel para gelebilir. Ve bu da şirketin ileride temettü dağıtmasına katkı sağlar diye düşünüyorum. Şu an baktığımda da Logo bence gelecekte iyi temettüler dağıtmaya devam edecek. Temettü şampiyonları arasına da girmeye aday bir şirket. Üçüncü şirkete geçtiğimde Osmanlı Menkul Değerler. Osmanlı Menkul Değerlere baktığımda bu şirkette aslında temettü geçmişi var ama genelde düşüktü. 3 senedir temettüsünü güzelce arttırmış. O yüzden bu şirkette bence incelemeye değer. Bu şirketin ilginç bir temettü dağıtımı var. Sene içinde birkaç parçada dağıtıyor. Ufak ufak parçalarla dağıtıyor. Toplayınca güzel bir temettü haline gelmiş oluyor. Şimdi bu şirketin de cirosuna baktığımda buradaki temettü artışını açıklayabiliyoruz. 2022'den sonra özellikle çok güzel cirolar, karlar elde etmiş durumda. Bu sene çok iyi başlamamış. Ama ben şöyle düşünüyorum. Bu senenin ikinci yarısında faiz indirimleri tekrar başlarsa, borsaya ilgi arttığında, halka arzlar başladığında gene bu aracı kurumların gelirlerinin artacağını düşünüyorum. O yüzden seneye de ben Osmanlı Menkul Değerler'den güzel bir temettü bekliyorum. Osmanlı Menkul Değerler'in 2022'den sonra iyi gitmesinin sebepleri tabii ki de borsada yatırım sayısı bir anda güzel artmıştı. Borsada halka arzlar ardı ardına geliyordu. Bu da yeni yatırımcıları sürekli borsaya çekiyordu. Güzel bir ilgi vardı. Tabii aracı kurumların asıl gelirleri de bu tarz şeyler olduğu için, komisyon ücretleri, arzlar vesaire olduğu için çok güzel karlar elde etmişti. Bu yılın ikinci yarısında da tekrardan o geçmiş günlere dönebileceğini düşünüyorum. Videonun burasına kadar sabretmiş kişiler için şu an bir de bonus liste vereceğim. Evet, 3 tane şirket çıkmıştı ama bir de geçmişte temettü dağıtmayıp bu sene dağıtmaya başlamış olanlar var. Ve bunlar gerçekten güzel şirketler. Bu şirketlerin işleri iyi giderse bunlar da gelecekte temettü şampiyonları arasına girebilir. O yüzden bunlardan da size bahsetmek istiyorum. Şimdi birincisi Oyak Çimento.
Bakın Oyak Çimento senelerdir dağıtmıyordu. Bu sene tekrar başladı. Oyak Çimento niye önemli? Çünkü geçmişte bir çimento sektöründe şirket birleşmeleri olmuştu. Ondan önce bu şirketler güzel temettü dağıtan şirketlerdi. Ama birleşme sonrası temettü dağıtmadı. Temettü yatırımcısını üzdü. Bu sene tekrar başlaması bence olumlu. Eğer ki bunu devam ettirirse geçmiş temettü yatırımcıları hatırlar. Bu şirket iyi bir temettü hissesi olabilir. Temettü bu şirketin kültüründe, geçmişinde var. Umarım o günlere geri döner. Türk Hava Yolları. Bakın bu sürpriz. Çünkü herkes bunu büyüme şirketi olarak bilir. Çok hızlı büyüyor. Çok çok büyük yatırımlar yapıyor. Gurur duyduğumuz bir şirket. Şimdi baktığımızda o da 2025'te temettü dağıttı. Bu çok önemli. Çünkü şirketin büyümesi elbette bir noktada biraz yavaşlayabilir. Artık global bir lider olmuş durumda. Her sene katlayarak gitmesi biraz zorlaşmış olabilir. Hala büyük yatırımlar yapıyor, büyük planları var. Ama temettü dağıtması bence yatırımcısını mutlu etmek için, yatırımcısına daha iyi kazandırmak için gayet olumlu. İşleri iyi gittiği sürece Türk Hava Yolu'nda gelecekte iyi temettüler dağıtacağını düşünüyorum. Üçüncü bonus şirketim Ülker. Ülker çoğumuzun bildiği bir marka. Senelerdir borçları yüksekti. Yurt dışında şirket almıştı vesaire. Son senelerde o borcu azaltmaya gitti. Finansallarını toparladı. Böyle olunca da bu hem bilançosuna olumlu yansıdı, karı güzel artmaya başladı. Hem de temettüsüne olumlu yansımış durumda. Bakın bu sene güzel bir temettü dağıtıyor. Geçmişte çok düzenli dağıtmamış, daha düşük yüzdelerle temettü dağıtıyordu. Bu sene çok güzel bir yüzdeyle temettü dağıtıyor. Ülker'in işleri iyi gidiyor. Gıda sektörü şu an iyi gidiyor. Özellikle bu enflasyon ortamında cirolar, karlar iyi. Bu da Ülker'e iyi yansıyor. Gelecekte de bu yüksek temettü verimini devam ettireceğini düşünüyorum. O da temettü şampiyonları arasına girebilir. Evet, sizlerin gelecek için temettü şampiyonu adayları kimler? Sizce radarın altında hangi hisseler kaldı? Temettü yatırımcıları bugünden hangi şirketleri keşfetmeli? Lütfen yorumlara yazınız. Son olarak da bir hatırlatma. Buradaki her şey benim kendi kişisel düşüncem, yorumum. Yatırım danışmanlığı kapsamında değil. O yüzden sadece buradaki yorumlara bakarak yatırım kararı vermeyiniz. Teşekkür ederim.